Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. Zümrüt yeşilim beş yüz elli, beşim silinmiş. sekiz bin beş yüz kremim, üç bin dokuz sarı. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim elimde başlı bir yazmam, zümrüt yeşili. Işıktan nasıl görünür bilmiyorum ama ipimle yazmam aynı renktir. Ben birazcık çalıştım. Bir de sizinle yapalım. Modelimize devam edelim. Bir kiprik yapıyoruz. Yaptık. Tekrar bir kiprik yapıyoruz. Üste alıyoruz. Bir küçük kiprik yapıyoruz. Çok büyük değil. Alttakiler gibi büyük değil. Ve bir zürafa atlayıp yana geçiyoruz. Şu şekilde. Ve arada iki tane zürafa yapıyoruz. Bir, iki. Üçüncü zürafamızı yapıyoruz. Ve geriye alıyoruz. Yine kiprik yapıyoruz. Tekrar kiprik yapıyoruz. Üste alıyoruz. Ve üzerine iki tane kiprik yapıyoruz. Ara yolumuz bu şekilde olacak. Ve hemen bir zürafa atlayıp yana geçiyoruz. Hafif, hafif meyilli bakın. Çok değil. Konuşamadım. Bir, iki, üçüncüyü yapıyoruz ve geriye alıyoruz. Üzerine bir kiprik, yanına ondan bir tık küçük, çok değil bakın. Üste aldım. Üzerine iki kiprik. Bir, iki.
Bir kiprik atladım. Hemen yana geçtim. Kiprik dedim, pardon, zürafa. Arada iki tane böyle bıraktıktan sonra yine çiçeğimize yuva hazırlıyoruz. İki tane yaptım. Üçüncüyü geriye aldım. Pardon, üç tane yaptım diyecektim. Üçüncüyü geriye aldıktan sonra bir kiprik. Sonra bir kiprik. Üste alıyorum. Ve çiçeğimin yuvası. Ben böyle birazcık ilerleteyim. Hemen sarı ipimizi iğnemize takıp geliyorum. Evet, sarı ipimizi iğnemize taktım ve geldim. Şimdi ilk ipimizi iğnemize taktığımız yere alta getireceğiz. İğnemizin önünde kalacak. Bu şekilde. Ve küçücük bir keloğlan yapıyoruz. Şöyle elimizde çevirelim. Tekrar elimizde çevirip keseceğiz. Hafif üstünü geçsin yeterli. Bakın ben bu şekilde keloğlanlarımı yapıp hemen geliyorum. Çünkü ipim iğnemde takılıyken halledeyim. Evet, bakın ben şöyle hazırladım ve geldim. Bir de sizinle yapalım. Modelimi size en son gösteriyorum. Çünkü başını görüyorsunuz, izliyorsunuz, sonunu izlemiyorsunuz. Üstünü aşacak şekilde Keloğlan'ın şöyle bir yer hazırlıyoruz. Ve iki ipimizi birden, bakın sarıyı değil, şu şekilde ayıralım. sıfır bir geçiş yuvamızın içine, sonra bir kiprik. Kipriği üste aldım. Ay, unutup gidecektim. Tepesine küçük bir kiprik. Şu şekilde. Yuvamın içine indim. Geriye alarak buraya dolduracağız.
Toplamda yedi tane kiprikli sinek kanadı. dört oldu. Biraz büyük oldu. Dördüncü, beşincimiz pardon. En sevmediğim şey de böyle kör düğümü açmak. beş oldu. Altıncıyı da yaptık. Şu şekilde olacak. Ve yedi. Şu ipimizi de keselim. Bakın ne kadar güzel, harika bir model oldu arkadaşlar. Ben şu aralarına birer tane küçük şöyle sık iğneler atacağım. Tabii siz istiyorsanız atarsınız, istemiyorsanız atmazsınız. Size kalmış bir şey. Ben bunları da tamamlayayım. Son haliyle hemen geliyorum. Bakın şu şekilde keseceğim.
Bunları yapıp geliyorum. Ve final. Bakın şunun güzelliğine. Muhteşem oldu. Ben çok severek ve beğenerek çalıştım arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.